Shrek beş ne zaman çıkacak?
iki bin bir yılında vizyon
Na giren ilk Shrek filmi gişede dört yüz seksen beş milyon dolarlık bir hasılat yaparak çok başarılı bir başlangıç yapmıştı ve en iyi senaryo uyarlaması dalında Oscar'a aday gösterilmişti.
Şu ana
Kadar dört adet Shrek filmi vizyona girdi. Bu filmlerin sonuncusu iki bin on yılında sinemalardaydı. Patron Bebek filmi ile ünlenen senarist Michael McCullers, bir açıklamasında Shrek beşin senaryosunu bitirdiğini söyledi. Michael McCullers, Shrek beş filminin vizyona girmesi için uzun bir süre gerektiğini ekledi.
Ayrıca bu film diğer
Filmlerden çok farklı bir yapıda olacağını da belirtti. Senarist, filmin konusu hakkında bizlere fikir vermekten çekiniyor.
Eddie
Murphy bir röportajında filmin iki bin yirmi üç yılında çıkabileceğini söyledi. Ayrıca birçok sinema haber sitesinde filmin çıkış tarihi hakkında bilgiler veriliyor. Ortalama olarak bütün siteler filmin iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört yılında çıkacağını yazıyorlar.
Videoyu beğendiysen beğeni at.
Atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.